Bu ülkenin ekmeğini, suyunu biz dağıtıyoruz. Yemeğini biz pişiriyoruz. Sokaklarını biz temizliyoruz. İnsanlarını bizler giydiriyoruz. Toprağını biz sürüyor, ekinini biz topluyoruz. Yuvaları, okulları, yolları bizler inşa ediyoruz. Kimin başı sıkışsa biz koşuyoruz. İyi günde de, kötü günde de hep birlikteyiz. Biz emekçileriz. Bu ülke biziz. Biz TKP'yiz. Biz geliriz, her şey değişir.
Hoş geldiniz tekrar. Bu akşam Kadın, Emek ve Cumhuriyet başlıklı bir söyleşi diyeyim ama sohbet gerçekleştireceğiz. Aslında sizin de katkılarınızla. Sevgili Güldal Okuducu ve Senem Doruk İnam bizlerle birlikte bugün. Ben de Kaya Tokmakçıoğlu moderasyonunu yapacağım bu söyleşinin. Başlığa gelecek olursak Kadın, Emek ve Cumhuriyet diye bir üst başlık seçtik aslında. Bunun temel bir sebebi var. Birincisi, yani son 20 yıl diyelim ama genel anlamıyla da şu anki üzerimize böyle hepimizin ortaklaştığı bir karabasan gibi çökmüş bir düzen var. Ve bu düzen ideolojik aygıtlarıyla birlikte bütün kavramların içini boşaltıyor. Bunun için de dediğimiz gibi bu üç başlık da dahil. Dolayısıyla altının çizilmesi, 14 Mayıs'tan sonra bize 15 Mayıs'ın ne devredeceği bir şey olacak her türlü. Seçimin <clears throat> sonucu ne olmasından bağımsız olarak oradan sonra birlikte nasıl yürüyeceğiz, ne yapacağımıza dair de bu kavramların içinin tekrardan kazanılması, tekrardan tartışılması gerektiğini düşünüyoruz. Dolayısıyla kadın, emek ve cumhuriyet ekseninde konuşacağız bu akşam.
Merhaba. Konuşmacı pozisyonu biraz <laughs> rahatsız edici. Sizi görmekte zorlanıyorum. Umarım sağlıklı bir iletişim kurarız. Burada olmaktan çok mutluyum. Bu çağrı için arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. İlk kadın çalışması, kadın örgütlenmesi, sosyalist kadın örgütlenmesi deneyiminden söz edecek olursak İKD'den söz etmek mümkün. O süreçte yaşanan bir ayrılıkla biz Demokratik Kadın Birliği'ni kurmuştuk. Demokratik Kadın Birliği'nin aylık yayın organı Kadın Dayanışması'ydı. Bence çok iyi bir dergiydi. Çok çalışırdık o dergide biz. Bugün de yanlış bilmiyorsam Kadın Dayanışma Komitelerinden gelen arkadaşlarımızla bir aradayız. 2002 <clears throat> taze bir başlangıç yaptığı bir dönemdi Türkiye'nin. Yeni bir başlangıç yaptığı bir dönemde. Yani o güne kadar biz Yeşil Kuşak teorisini biliyorduk, o kuşatmayı biliyorduk. Onunla ilgili olarak bölgemize ve ülkemize yönelik planları ve aslında 12 Eylül'ün de bu demek olduğunu anlamıştık. Bugünler için olduğunu çok iyi anlamıştık.
Yeni bir programın, yeni bir projenin hem bölge hem Türkiye için yeni bir kuşatmanın hazırlıklarının bitirilip 2002'de devreye sokulması ve işte bu siyasal İslam belasının Türkiye'yi kuşatması ve bugünkü hale getirip neredeyse teslim almış hale getirmesinin başlangıç sürecidir. Ben o sürecin ilk 5 yılında parlamentoda bulundum ve kuşkusuz ki sonraki dönemlerden farklıydı. Çünkü o zaman daha Türkiye teslim olmamıştı. Beşi bir yerde yapmak istiyorlar diyorduk işte bütün ana kurumları ele geçirip. Bir kere Cumhurbaşkanı laik demokratik bir ülkenin niteliklerine sahip çıkan ve bu konuda da doğru davranan bir Cumhurbaşkanı vardı. Çeşitli kurumların ayakta olması nedeniyle parlamentodaki muhalefet partisinin, ana muhalefet partisinin kuşkusuz ki meclisteki duruşu çok daha sağlamdı. Ayağın nereye bastığını çok daha iyi biliyordu. İlk 5 yıldan sonra Cumhurbaşkanlığı meselesi devreye girdiğinde, Cumhurbaşkanı değiştiğinde, ondan sonra da yasama ve ard arda ard arda yağmur gibi yağan ve Türkiye'nin bütün kamusal düzenini alt üst eden özelleştirmeler ve parlamentodan çıkan o yasal düzenlemelerle işte kalkınma ajanslarından tutun, dönemin yasalarını şimdi hatırlayamıyorum ama sonuçta idari sistemi kökünden sarsacak yasal düzenlemelerle hadi onun dediği gibi ata alan Üsküdar'ı geçti. Şak dedik, en büyük kırılma noktalarından biri olan referandumu yaşadık. O referandumda evetler, hayırlar, yetmez ama evetçiler bir büyük işbirliğiyle biz bütün kaleleri bir kere verdik. İlk büyük kırılmayı orada yaşadık.
Gerçekten 21 yıl dediğimiz, yani AKP iktidarının bugün geldiği noktada konuştuğumuz ve tartıştığımız şeyde çok basit bir tarif yapabiliriz diye düşünüyorum. Özellikle kadınları konuşurken. Gerçekten kadınların büyük bir mücadele ve emekle Cumhuriyet'in kadınlara armağan ettiği kazanımlarla AKP iktidarının ve Erdoğan'ın hesaplaştığı bir dönemin sonuna geldiğimizi düşünüyoruz aslına bakılırsa. Yani daha doğrusu bunun mücadelesini veriyoruz. Bu çok ama çok önemli çünkü yani Erdoğan'ı Erdoğan yapan, AKP iktidarını AKP iktidarı yapan özelliklerin başında çok net bir cumhuriyet düşmanlığı var. Çok adlı adınca Cumhuriyet'in bu ülkedeki kazanımları, kadın erkek bir bütün olarak ülkeye kazandırdıklarıyla hesaplaşan bir iktidarla karşı karşıyayız. Kadın Dayanışma Komiteleri Türkiye Komünist Partisi'nin bu anlamda çok ciddiye aldığı ve bu mücadelenin çok özel araçlarından biri olarak tarif ettiği bir Araç baktığımızda ve kadın dayanışma komiteleri şu sayıklarla kuruldu. Özellikle sistemin, sermaye düzeninin ortaya çıkardığı emek sömürüsünün, sömürü düzeninin yani kadın erkek herkesi çok ağır bir şekilde etkilediği bir dönemden geçerken kadınların çifte sömürüye maruz kaldığı, çalışma hayatında, toplumsal yaşamda, başka başka konularda bu başlıklarda çok ciddi bir emek sömürüsüne maruz kaldığı bir çerçeveyi aslında ilk elden veri aldık. Bununla birlikte gericiliğin ortaya çıkarmış olduğu, dayatmış olduğu kadınların toplumsal yaşamdaki kadınların daha doğrusu gericilikle birlikte toplumsal yaşamdaki yerlerini konu alan ve burada doğrudan kadına yönelik saldırıları, dinci gericilikle birlikte kadına şiddet ve bunun ortaya çıkardığı kadın cinayetleri, kadın tacizleri, bunları veri alan, buraya karşı bir hat ören, aynı zamanda da anti-emperyalist bir mücadeleyi barındıran. Çünkü yani yaşadığımız düzen, yaşadığımız dönemde gerçekten hem ülkemizde hem ülkemizin de temasta olduğu diğer ülkelerde yaşanan gelişmeler doğrudan emperyalizmin müdahaleleri ve o müdahalelerin kadınlara dönük etkisi. İşte yanı başımızda örneğin Orta Doğu'da yaşanan gelişmeler ya da hepimizin yakından takip ettiği Afganistan'da örneğin verilen mücadeleler, bunların ortaya çıkardığı gelişmeler baktığımızda kadının mücadelesi ve anti-emperyalist tutum arasında da bir bağ olduğuna dair bir şeyi özel olarak işaret ediyordu. Şimdi aslında sade bir talebimiz var. Bize dayatılan, her birimize dayatılan bu emek cehenneminde, bu sömürü düzeninde hak ettiğimiz insanca bir yaşamın uzağındayız. Hep birlikte, kadın erkek hep birlikte uzağındayız ve bu gerçek bir dayatmayla bizi karşı karşıya bırakıyor. Daha fazla sömürüyle karşı karşıya bırakıyor. Daha fazla eşitsizlikle karşı karşıya bırakıyor. Özgürlüklerimizin elinden alınmasıyla karşı karşıya bırakıyor. Adaletsizlikle karşı karşıya bırakıyor. Bunların her birine karşı durarak yeni bir düzen, yeni bir ülke, eşitliğin, adaletin, özgürlüğün temel alındığı, laikliğin temel alındığı bir ülkeyi kurmak ve bunun kurucu unsurlarının da aslında mahallelerden başlayarak örgütlenen kadınların öncülüğünde bir mücadeleyi yaratmak olduğunu düşünüyoruz. Aslında kadın dayanışma komiteleri kısaca Yani bu saiklerle hareket eden bir mücadele hattı kurmaya çalışıyor.
Başında kavramların içi boşaltılıyor diye başladık. Diğer yandan laiklik bir şeyleri birbirine yapıştırmak durumunda dedik. Şimdi geçtiğimiz 20 yılda Türkiye'de sağcısı, sosyal demokrati, liberali vesaire laikliği yavaş yavaş içini boşaltarak buraya doğru geldi ama şu an geldiğimiz noktada laiklik neyi birbirine yapıştıracak acaba diye bir soru var önümüzde. Çünkü bugün ben oy vermek isteyen bir vatandaşım ve ölçütüm laiklik. Şu an bakıyorum kim ne diyor diye. Şu an herkes laiklik diyor. Çünkü karşınıza düşman olarak tekil bir AKP gericiliğini alırsanız, dinci gericiliği alırsanız onun karşısında tekil bir laiklik ilkesi var. Herkes şu an onun üzerinden siyaset yapmaya çalışıyor. Dolayısıyla ben laikliğin insanları birbirine birleştirmesinden ziyade bir takım kavramları tekrar geri birleştirmesi gerektiği hissine sahibim. Dolayısıyla mesela Senem'e sormuş olayım ben bir ateşleme sorusu olarak. NATO'ya karşı olmadan acaba laik olunabiliyor mu diye bir birleştirici soru sorayım. Biraz altını çizmek için.
Evet, gerçekten bugün Türkiye siyasetinde laikliği bir kavram olarak çok sık kullanıyoruz ama yani daha doğrusu biz değil, karşımızda yani iktidar, muhalefet tarafından vesaire konuşulan bir başlık. Ama genel olarak altı çizilen şey, örneğin Türkiye'de laiklik gibi bir sorunumuzun olmamasıyla <laughs> ilgili bir alt çizmeyle de karşı karşıya kalıyoruz. Çünkü yani bunun çok net dediğiniz gibi emek, sermaye, sömürü düzeni, uluslararası dengeler, bunlardan bağımsız ele alınamayacağını bilmek ve bunun altını çizmenin çok ama çok önemli olduğunu düşünüyoruz. Türkiye'de kadının mücadelesi, özgürleşmesi, kadın cinayetlerinin engellenmesi, çocukların bilimsel aydınlanmacı bir eğitim alabilmesi, Türkiye'de emek sömürüsüne karşı durmak, Türkiye'nin bağımsızlığını savunmak doğrudan laiklikle bağlantılıdır ve tutkalını buradan kurmamız gereken bir şey olduğunu düşünüyoruz ve biz açıkça şunun da konuşulması ve söylenmesi gerektiğini düşünüyoruz. Yani Türkiye'de siyasetin sağcılaşması, sağa teslim edilmesi, Türkiye toplumunun örneğin işte dini değerler ya da Müslümanlık üzerinden tarifinde işte dinin kültürel bir yan barındırması, örneğin tarikatların, cemaatlerin kültürel bir yan barındırması meselesinin de karşısında durulması gerektiğini düşünüyoruz. Çünkü bugün tarikatlar, cemaatler Türkiye'de Siyasetin, siyasal İslam'ın örgütlü bir kuvvetidir. Aynı zamanda büyük bir ekonominin yönetilmesi açısından bir özel anlam taşır. Ayrıca ve ayrıca işte örneğin NATO meselesini ele alacak olursak işte yanı başımızda Suriye Savaşı. İşte orada gericiliğin emperyalizm tarafından beslenmesi, emperyalizm eliyle geliştirilmesi, cihatçı çetelerin dünyanın dört bir tarafına savrulması doğrudan siyasal İslam ve emperyalizm arasındaki bağ ile ilişkilidir. Dolayısıyla laiklik hepimiz için, herkes için, yaşam için, su için önemli bir kavramdır. Bunun altının boşaltılmasına ya da sadece siyaset zemininde bir seçim vaadi olarak ortaya konmasının da karşısında durulması gerektiğini düşünüyoruz.
Çok teşekkür ediyorum. Çok güzel bir sohbetti. Ben şunu gözlemliyorum genel olarak toplumda. AKP'nin geldiği dönemde bir yandan emek sömürüsü çok yoğun şekilde yoksullar arasında ve başörtülü bayanlar arasında devam ederken, yani daha çok yoksul kesim için söylüyorum. Ama diğer taraftan şunu söyleyenler de var. Ya bakın bizim böyle bir özgürlüğümüz yoktu. İşte AKP geldi, dışarı çıkabiliyoruz. İşte en azından işte partiye girebiliyoruz. Çok daha rahat söz hakkımız oluştu gibi bir kesim de var. Ve bunlar hala AKP'yi destekliyorlar. Çünkü özgürlüğü bu şekilde addeden bir kesim var. Tabii ki daha apolitik bir kesim bu kesim. Ve ne oluyor? Dolayısıyla geldikleri nokta aslında o kapitalizm aygıtlarıyla birlikte görselleşme, lümpenleşme gibi sonuçları doğuruyor kendince. Buradan örgütlenme rotası nasıl çizilebilir diye bir sorum olacak bugün. Bir de ikinci olarak ben şunu söylemek istiyorum. Az çok kadın üzerine okumalar yapmış bir kişi olarak da size sorabilirim. Fatma Gül Berktay'ın bir sözü var. Erkek Kardeşler Cumhuriyeti diye kitabında Kemalist modernleşmeye karşı bunu nasıl değerlendirirsiniz acaba? Bunun söylemesinin sebebi de özellikle Kemalizmin orta sınıf kadın modernleşmesi oldu. Fakat yoksulların ve kadınların durumunun aynen devam etti ve bu konuda da nitel bir dönüşüme, nitel bir sürece dönüştüremediği ile ilgiliydi mesele eleştiri konusunda. Buna nasıl yaklaşmak gerekiyor? Çünkü belki de oradaki yaratılan boşluğu bugün tarikat ve cemaatler Kemalistlerin sürecinden başlayarak doldurdular. Ben bu ikisi arasında bağlantı olduğunu düşünüyorum. Buna neler, neler söylersiniz? Yani gerçekten AKP kadınlar açısından kendi kitlesinde tırnak içerisinde bir özgürleşme mi yarattı?
Yoksa onların illüzyonları nerede başlıyor? Yani kapitalizm bunu nasıl bir kıskacı almış durumda şu anda? Teşekkürler.
Bu da çok geniş bir tartışma konusu bence. Yani ikinci boyutu Fatma Gül Berktay'la ilgili açtığınız nokta ama konuşulması gerekir diye düşünüyorum. Aslında AKP'lilerle ilgili meseleyi söylerken siz cevabı içinde sorunuzu sordunuz. Evet, bir yanıyla özgürleşme o kadın kitlesi içinde, bir yanıyla illüzyon, bir yanıyla zaten kitlenin mesela 3 yaşından 5 yaşından başlayarak eğitime alınmış insan grubundan söz ediyoruz. Kuşatılmış mahalle baskısından söz ediyoruz. Aile baskısından söz ediyoruz.
Orada tabii onlar da özgürlük deyince aynı şeyi anlamıyoruz.
Tabii giyimdi, kuşamdı, çalışabilmeydi, çalışamamaydı. Bu arada ajitasyondan, ajite edilmek, ajite edilen duygular, düşünceler, o mahalle örgütlenmeler, o tarikat toplantılarına giden kadınları hiç izlediniz mi bilmiyorum. O kimlik buluyor hakikaten orada. Orada gidip işte o izlediğimiz hikayeleri yaşayarak. Ama evet bu doğru da ama daha güzel bir hayatın, yani kimliğini bulabileceği, bu kitlelere karşı da bu devlet, bu düzen sorumludur, suçludur aslında. Yani adaletsizlik, kadınların haklarına sahip olarak gerçekten aile içinden başlayarak mahalle içinde falan yaşamaları, bütün bu sorunları çözemediğimiz için deminki göç kadınlarını bu yüzden anlatmaya çalışmıştım. Düğüm noktası orası zaten. Buna mahkum edilmiş. Bu nedir? Bu tabii ki devrimci bir tavır gerektirir bu dönüşüm ama sonuçta da eylem eylem, safha safha, aşama aşama, planlı ve programlı bir şekilde bu dönüşüm sağlanabilir. Yani gerçek bir devlet politikası, o politikayla buluşan kitle, tabii ki burada işte bütün kadınların, demokratik kadın örgütlenmelerinin yol göstericiliğinde ya da yönlendiriciliğinde oluşturulacak kadın politikalarıyla eğitim bunun başı, laiklik yine arkadaşımızın demin söylediği gibi bunun taşıyıcısı. Aşama aşama, yavaş yavaş gelinecek bir noktadır diye düşünmekteyim. Fatma Gül'ü Berktay'la ilgili açtığınız uzun tartışılabilecek konuda ise orada benim birçok fikrim var tabii. Yani orada şeye bakmak lazım. Türkiye'de gelişen aydın kadın hareketinin kitlesel kadın hareketiyle nasıl bağlar kurduğuna, onları nasıl tanımladığına, Hangi düşünce akımları eşliğinde ülkesindeki kadın hareketiyle ilişki kurup onu değerlendirdiğine. Yani çok böyle geniş, bence incelememiz ve doğru anlamamız gereken düzlemler onlar. Kabaca şöyle söyleyebilirim. Ben mesela bu tip arkadaşlarımızın, hepsi çok değerli kuşkusuz. Bu tip arkadaşlarımızın, diyelim ki Osmanlı'da kadın hareketini inceleyen kitaplarını okudum. Osmanlı Kadın Hareketi birkaç kaynak var ve gerçekten de iyi kaynaklar. Başka kaynaklar da var. Yani direkt onların tefrika ettiği o alıntılar falan, bunların tümü Kadın Eserleri Kütüphanesi'nin yayınladığı dönemin kadın yayınlarının sadeleştirilmiş, Türkçeleştirilmişleri var. Gerçekten çok çarpıcı bakmak gerekiyor. Şimdi iyi incelediğimi zannediyorum. Şimdi bu, günün feminist söylemiyle buluşturulabilecek olan kadın söylemleri, kadın dergileri, kadın yazıları bu platforma açılıyor. Ama mesela onun ötesinde cumhuriyetçi fikirleri olan, diyelim ki milli mücadeleci olan bir tek kadını orada görmedim ben. Yani halbuki bu bir havuzda buluşmalı. O düşünce akımları o kadar önemli, o kadınların her biri o kadar değerli ki bizim için. Büyük zenginlik. Ama onların yanında fikirsel olarak farklı noktalarda olan, yani bir Nakiye Hanım'ın konuşmalarını ve yazılarını asla orada bulamazsınız. Bulamazsınız gibi gibi birçok isim sayılabilir. Dolayısıyla ne var? Eksik bir mutfak var. O eksik mutfak üzerinden de yapılan eksik değerlendirmeler var. İddialı değilim ama şöyle söyleyebilirim. Yani 80 sonrası Türkiye'de feminizmin yükselmesi gibi bir dönem var. Yani ben yanlış anlamış olayım. Ben o dönemi anlamaya çalıştığımda, okuduğumda yani 80 ile o 90'lı yıllar yükselen feminist hareket, başka bir hareket yok Türkiye'de. Feminist hareket. Ben feminist hareketi destekliyorum ve saygı duyuyorum. Yanlış anlaşılmasın. Çok da önemsiyorum. Ama yani o zaman nereye gitti o 90'lı yıllardaki o büyük grevlerdeki öncülük, kadınların yaptığı öncülük, o Zonguldak madenlerindeki kadınların yaptığı o büyük eylemlilikler, başka küçük küçük lokal yerlerde de çok ciddi bir işçi hareketinin öncüsü gibi kadınlar ortaya çıktı. Yani burada şunu söylemek istiyorum. Bir bakış açısını dikte etmek için onun şahsıyla ilgili de söylemiyorum. Onun dışında birçok şey var. Baktığında uçlarının Avrupa fonlarına falan da gittiğini başka bazılarının görüyorum ama aynı yere geliyor sonuçta. Yani kadın hareketi sadece o değil. Dağıttım biliyorum konuşmayı. Dolayısıyla doğruları olmakla birlikte Tümünü paylaştığımı, paydaşı olduğumu söyleyemem. Biz hiçbirimiz çok büyük teorisyenler değiliz ki, yani birçok şeyi bilmiyoruz işte. Ama biraz daha öğrenmeyle biz önümüzdeki bu bataklıktan, bu karanlıktan çıkarız. Çok teşekkür ediyorum. Çağıran arkadaşlarıma, dinleyen arkadaşlarıma sağ olun.
Senem bir şey eklemek istiyor musun?
Çok kısa.
Bir dakika.
Evet.
Sen bir dakikada halledersin bence.
Evet.
Tamam.
Şuradan başlayacağım. Yani bir son söz olarak hani özgürlükler tartışmasına da belki ya da yeni bir düzen, yani 100 yıl sonra neye ihtiyacımız var sorusuna da değinerek yani eşitliğe ihtiyacımız var. Yani sömürünün olmadığı, birilerinin daha fazla zenginleşirken birilerinin daha fazla yoksullaştığı, hayatını kaybettiği, adaletsizliklerin egemen olduğu bir düzenin tamamıyla ortadan kalkması gereken bir yüzyıla giriyoruz. Bunu öngörüyoruz, yapabileceğimizi düşünüyoruz. Bu vicdan iradeyle hep birlikte mücadeleye diyeyim ve bir dakikadan daha az.
Son sözü ben söyleyeceğim.
<laughs> Çok teşekkür ederim.
Evet. Ama son sözü ben söyleyeceğim. Dolayısıyla hepinize çok teşekkür ediyoruz. Ayağınıza sağlık. Şimdi Güldal Hanım'a da Senem'e de ayrıca teşekkür etmiş olayım. Arkadaki pankartta bir şey yazıyor biliyorsunuz. Şu köşede. TKP gelir her şey yazıyor. Her şey değişir yazıyor. Şimdi biz başlarken kavramların içinin boşaltıldığından bahsettik aslında. <clears throat> Cumhuriyet dedik, laiklik dedik. Bugün bunlar hak ettiği yerde değil dedik. Dolayısıyla seçimlerde elinizi vicdanınıza koyarak ilk o herkesin, buradaki toplumun hepsinin ortaklaştığı göndereceğimiz bir taraf var zaten. Onu hallettikten sonra pusulanın öbür tarafında da vicdanınızın sesini dinlemenizi rica ediyorum ben de. Tekrar çok teşekkürler. Önümüzdeki bir haftada hepimize kolay gelsin.
Bu ülkenin ekmeğini, suyunu biz dağıtıyoruz. Yemeğini biz pişiriyoruz. Sokaklarını biz temizliyoruz. İnsanlarını bizler giydiriyoruz. Toprağını biz sürüyor, ekinini biz topluyoruz. Yuvaları, okulları, yolları bizler inşa ediyoruz. Kimin başı sıkışsa biz koşuyoruz. İyi günde de, kötü günde de hep birlikteyiz. Biz emekçileriz. Bu ülke biziz. Biz TKP'yiz. Biz geliriz, her şey değişir.